Hastaların Dilinden programından hepinize merhabalar efendim. Ee, şifalı bitkilerden şifa bulmaya devam eden hastaları stüdyomuzda ağırlıyoruz. Şimdi bize İran'dan konuk olan misafirimiz burada. Kendisi annesinin rahatsızlığı ile ilgili bize öncesini ve sonrasını anlatacak. Perviz Abdülrahimi konuğumuz efendim. Hoş geldiniz Perviz Bey.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederim. Annenizin şifa bulduğunu duyduktan sonra daha iyi olduk.
Sağ olun.
Şimdi annenizde akciğer rahatsızlığı vardı. Siz de e, bir buçuk ay kadar şifalı bitkilerden kullandınız. Ancak e, rahatsızlığının bir öncesini öğrenmek istiyoruz biz. Ne gibi şikayetleri vardı?
Ee, önceden e, rahat nefes alabilmiyordu. Ee, uy uyuyupken daha nefesi daralıyordu. Nefes çekmede daha zorlanıyordu.
Evet.
Ee, tansiyonu yüksek idi. on sekize on dokuza kadar e, çıkıyordu bazen.
Hı hı.
Ee, ama
Bir göğsünde böyle daralma falan oluyor muydu?
neresinde?
Göğüste daralmalar oluyor muydu?
Olmuyordu.
Hı hı, evet.
Bir, bir buçuk ayda bu e, Panax'ı kullanıyor, bir de zadı. Akciğer destek setini kullanıyor. Onu kullandıktan sonra uyuması biraz daha rahatlamış. E, nefes çekmesi daha biraz rahat olmuş.
Hı hı. Anneniz bir de oksijen e, makinesine bağlanıyordu galiba.
Hastanede hastanede yatar yat, e, hastane, hastanede olduğu zaman nefes çekmesinde biraz zorlanıyordu. Ona göre oksijen makinesi kullanıyordu.
Evet.
E, ama bu Panax'ı kullandıktan sonra e, eve getirdikten sonra daha oksijen makinesi ihtiyaç duymadık bilirsin.
İhtiyaç duymadı. O zaman nefes alıp vermesi daha rahat, daha kendini iyi hissediyor.
Daha rahatlamış. Şimdi daha rahatlamış nefes alması.
Peki annemiz neler söylüyor evde? Yani bu bitkileri kullandıktan sonra?
Ee, seviniyor, bir de inanıyor ki bu bitkilerden inşallah şifa tapacak.
Yani şifa bulduğunuza sevindik. Henüz daha bir buçuk ay oldu. İnşallah daha daha iyi olacak annemiz.
İnşallah.
E, Mehri Şirzat'a buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Buradan İran'a sevgiler, saygılar. E, Mehri teyzemiz de inşallah en kısa sürede iyi olur. Oğlunun koluna girer ve İstanbul'a merkezimize gelir inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi e, Türkiye'den İran'a doğru bir hikaye uzandı ve e, şifalı bitkilerden fayda gördü Mehri Hanım. E, akciğer rahatsızlığı vardı, oksijen makinesine bağlanıyordu ve şu anda ona gerek duymadığını oğlu burada e, Perviz Bey söylüyor zaten. Şifa bulan hastalarımıza ekran başına bizler de taşımaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.